Aydın, DENİZLİ, MUĞLA, TEKİRDAĞ, TRABZON, ŞANLIURFA, KAHRAMANMARAŞ, BALIKESİR, VAN, MANİSA, HATAY, MALATYA ve MARDİN BÜYÜKŞEHİR ilan edilecek. Hükümetin uzun süreden beri üzerinde çalıştığı ve 13 ilin büyükşehir ilan edilmesine ilişkin tasarı Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelecek. İçişleri ve Maliye Bakanlığı'nın ortaklaşa hazırladığı tasarıya göre daha önce açıklanan AYDIN, DENİZLİ, MUĞLA, TEKİRDAĞ, TRABZON, ŞANLIURFA, KAHRAMANMARAŞ, BALIKESİR, VAN, MANİSA, HATAY, MALATYA ve MARDİN BÜYÜKŞEHİR ilan edilecek. Böylece 29 il büyükşehir statüsünde olacak. Nüfusu 750 bin aşan şehirlerin büyükşehir yapılmasına ilişkin yasa tasarısı ile ilgili çalışmalar tamamlandı. Geçtiğimiz pazartesi günü yapılan MYK toplantısında Başbakan ayrıntılarıyla sunulan tasarıda il sınırlarının büyükşehir belediye sınırı olarak esas alındığı planlandı. Buna göre şehirlerde gecekondulaşma ve afet riskine karşı makro planları uygulamak amacıyla yetki reformu yapılacak.